Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gaddar'ın son bölümünde neler yaşandı? Gaddar dizisi final mi oluyor? Önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Bunlarla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce Gaddar dizisi final olmasın ve devam etsin diyenler destek için kanalımıza abone olmayı unutmasın. Önceki bölümde yaşanan önemli olaylardan bazılarından özet geçmek istersek, Nilüfer babasının yani müdürün söylediğinin aksine Kurt ve müdür için Türkiye'yi terk etmedi ve yurt dışına çıkmadı. Müdür ve Leyla'nın işbirliğine şahit olduk ki Leyla bu olayda da başarılı oldu ve vezirin telefonunu tamamen ifşaladı. Müdür bu yoldan şirketi bitirmeye ve şirketi yok etmeye çalışacaktır. Önümüzdeki bölümde müdür, Kurt, Dahan ve Enver'in işbirliği yapacağını ve birlik olacağına şahit olacağız. Ayrıca hastanede Dahan'ın Mesut için morga gittiğini ve onu kurtardığını görüyoruz ki şirketin bir diğer tetikçisini de yok ediyor ve öldürüyor. Fakat Mesut'u kurtarması işe yaramadı ve devamında Mesut'un ölüp ölmediğini sizlerle paylaşacağım. Fakat ondan önce önceki bölümün güzel sahnelerinden bir tanesi Enver ve Yağmur'un çocuğunun dünyaya gelmesiydi. Ayrıca bir diğer sahnelerden bir tanesi ki son sahne olarak da dün akşam yayınlandı. Aydan bebeğini kürtaj yaptırmaya giderken Dahan ve Mesut son anda yetişiyor fakat şirketin yeni bir tetikçisi tekrardan Dahan ve Mesut'u takip etmiş ve orada Dahan'ın tam işini bitirecekken Mesut kendini feda ediyor ve maalesef Mesut %100 net olarak ölecek ve diziden ayrılacak. Gaddar dizisinin final haberi doğru mu? Evet doğru ve Gaddar dizisi çok yakın bir zamanda final olacak. Nasıl final yaşanacağı ve son bölümün nasıl biteceği ile ilgili en sıcak gelişmeleri önümüzdeki saatlerde sizlerle paylaşacağım. İzlemek isterseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.